Evet, açtık. Alyacığım, bu ne biliyor musun?
Biliyor.
Ne bu anneciğim? Vatoz. Bak bakalım.
Papa. Papa.
Vatozu koy bakalım suya, nasıl yüzüyor bakalım. Nasıl yüzüyor Alya, göster bize bakalım. Aa, nasıl da yüzüyor. Kuyruğu da var değil mi? Vatozun rengi de sarı galiba değil mi anneciğim? Peki şimdi buradan bir şey daha çıkıyor. Peki bu ne?
Ne?
Bir sürü kolları var Alya, baksana. Bir sürü kollar var.
Apopo.
Evet. Ne rengi bir ahtapot bu?
Anne.
Evet, al bakalım, yüzdür bakalım ahtapotunu. Ha, nasıl yüzüyor? Nasıl yüzüyor? Aa, çok güzel yüzüyor. Kolları, bacakları, bir sürü kolları var değil mi anneciğim? Şimdi bir tane daha hayvan çıkartıyoruz. Bakalım bu neymiş arkadaşlar? Yunus.
Yunus.
Yoksa bu bir köpek balığı mı?
Yunus.
Yunus mu, köpek balığı mı?
Yunus.
Bak bakalım. Onu da yüzdür bakalım nasıl yüzecek. Böyle yapalım mı anneciğim istersen? Evet, öyle tut istersen. Tut bakalım, yüzdür yüzdür yüzdür, nasıl yüzüyor? Oha, bulup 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 baloncuklar mı çıkartıyor ağzından? Ne yapıyor bir bakalım bakalım. Aa, çok güzel değil mi? <clears throat> Şimdi bir tane daha bir şey çıkartıyoruz. Bakalım bu neymiş arkadaşlar?
Kaplama.
Evet, bir tane turtle, kaplumbağa. Al bakalım. Bunu da atalım bakalım suya. Ne dersin Alya? At bakalım. At bakalım nasıl yüzecek o da. Aa, çok güzel. Üzerinde de siyah benekleri var değil mi anneciğim? Kaplumbağa ne renk Alya? Yeşil.
Dişi.
Yeşil bir kaplumbağa. Şimdi başka bir şey çıkartıyoruz bakalım. Bu neymiş Alya'cığım? Bunu biliyor musun? Bu hangi hayvan?
Ne?
Fok. Bu da bir fok arkadaşlar.
Şu.
Böyle yürür bakın.
Suya da dedi.
Suya gidiyor, suya gidiyor, fok suya gidiyor, suya girmeye çalışıyor.
Bana bak.
Girmeye çalışıyor, girme. Hop, suya girdi. Batmıyor bak, kaplumbağa batmıyor, gördün mü anneciğim?
Oh.
Suyun üstüne bak, fok da batmıyor suyun içine. Gördün mü? Şimdi bir şey daha çıkartıyoruz.
Köpek balığı.
Hii, evet, köpek balığı, vahşi köpek balığı. Denizlerin korkulu rüyası köpek balığı. Hadi bakalım onu da atalım.
O böyle bakmıyor.
Evet, ağzını çünkü kocaman açmış, dişlerini gösteriyor anneciğim. At bakalım hadi. Nasıl yüzecek bakalım köpek balığı, çok vahşi mi yüzecek? Oo, köpek balığı çok saldırgan, çok saldırgan köpek balığı. Çok saldırıyor köpek balığı. Evet anneciğim, çok saldırıyor.
Olmuyor.
Evet aşkım.
Şimdi
Bunlar da yosunlar. Denizlerde yosunlar olur, mercanlar olur. Balıklar onları gider, onlardan beslenirler. Onları da atalım mı içine, ister misin?
Dur bunları kıyalım.
Buraya kenarıya koyalım onu istersen. Balıklar gelsin yesin onları.
Hayır. Hayır.
Tamam, çıkart bakalım. Alya'nın bir sürü hayvanları var değil mi? Çok güzel. Çok güzel deniz hayvanlarım var Alya'cığım. Şimdi yosunları mı yüzdürüyorsun anneciğim?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Onlara yer mi yapıyorsun yosunlara? Evet, kenarlara koyuyorsun. Ne oldu?
Böyle oluyor.
Düşebilir anneciğim çünkü onlar hafif olduğu için hafif şeyler suda batarlar.
Bak. Bak.
Evet. Durabildi değil mi? Durdurabildin sen galiba.
Arkadaşlar sizin anne.
E, ne söyleyelim arkadaşlar? Ne söylemek istersin? Bu oyuncağını beğendin mi?
Beğendi.
E, peki balıkları nasıl yüzdürüyorsun? Bir daha bize göstermek ister misin? E, mesela oradan kaplumbağayı suya sok bakalım.
Değiştirir.
Kaplumbağa nasıl yüzüyor? Bize bir göster. Burada bir sürü hayvanlarım var. Onları bize göster bakalım. Kaplumbağa nasıl yüzüyormuş? Hı?
Tamam değiştiriyor.
Tamam, onları bırak istersen anneciğim.
Bırakmayacağım.
Ha, onlar suyun içinde karışık kalsınlar. Balıklar onların içine gelsin. Balıklar onlardan beslensinler. Ne dersin? Bak bir tanesini besleyelim mi? Hı? İster misin? Bir tane Yunus gelsin. Yunus böyle çop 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 diye atlasın, suya girsin. Evet, suya sok. Evet, Yunus'un karnı çok acıkmış Alya. Yunus'u beslemek ister misin? Yunus'u beslemek ister misin? Karnı çok acıkmış. Evet, evet, evet. Aa, Yunus çok güzel yemeklerini yedi değil mi?
Evet. Uydu. Uydu.
Evet. Şimdi biz diğer hayvanları yedirirken sizlere de veda edelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.